Abi.
Bak şimdi
O da ayrı bir iş.
kasetini çıkardık.
Onu ben anlatacağım İbrahim abi vallahi ne olur.
Ne söyler <laughs> anlat.
Şimdi biz o zaman rahmetli Naşide Göktürk sözlerini yazmıştı. Burçin bir ben. Şarkıyı yaptık biz. Şarkı da çok hoşumuza gitti. Yalnız dedim ki İbrahim abiye nasıl söyleyeceğiz yani? Niye? Şarkı güzel ama ismi şerefsiz. Ben dedim ki İbrahim abi çok güzel bir şarkı yaptık. Tamam dedi, nasıl falan. Yalnız dedim abi biz çıkarmayı düşünmüyoruz. Niye oğlum dedi. E dedim abi ismi şerefsiz. O ne lan dedi. Şimdi dedim abi koymayacağız zaten. Ama önyargılı davranmadı. Getir bir dinleyeyim dedi. Bak bu çok önemli bir şey. Getirdik, dinledi. Tamam dedi oğlum. Hemen dedi kasetin adını koyun dedi. A bir kaset. Kasetin adı da dedi Ömer Danış Şerefsiz. <laughs> Yani o, o anda bilinçli olarak şey yapmadı ama.
Hayır, üstü, üstü, üstü Ömer Danış yazmayacak mıyız?
Tabii adı yazacak.
Alta da kasetin adı yazılmayacak mı? E kasetin adı şerefsiz, ben ne yapayım?
Evet mecbur yani. Daha önce Ömer Danış köyümün yağmurlarıydı. Şimdi yani Ömer Danış. O biraz enteresan oldu. Sonra ben de tabii istemiyorum şarkının çıkmasını. Ya şimdi neticede firmanın sahibi İbrahim Tatlıses. O karar verir yani karar, son kararına.
Hiç firmanın sahibi gibi davrandım vallahi aşkına.
Asla asla. Hiçbir zaman.
Herkes firmanın sahibidir yemin, yemin ederim.
Gerçekten evet. Yani
O bahçemiz, o mangallarımız nasıl?
çok güzeldi vallahi.
Hadi gelin toplanın, bu akşam mangal var.
Hakikaten. Evet.
Herkes orada.
E, çiğ köfte falan vardı eskiden.
Hep, hep müzikli, müzikleri konuşarak, ederek.
Tabii. Şey,
Eskiden çiğ köfte falan vardı İbo Show'a çıktığımızda.
Evet abi, biz onu demin İntizar'la konuştuk.
şeye, yatlarda şey,
Lahmacun, çiğ köfte bir şeyler olurdu.
Lahmacun, lahmacun çiğ köfte dendiği zaman İbrahim Tatlıses gelirdi. Ben dedim acaba dedim buraya da dedim gelecek mi? Bilemiyorum dedi vallahi. Yani
İstiyor musunuz?
Ya biz <laughs> Haktan'la gittik galiba.
vallahi hayır diyemeyiz abi.
Vallahi biz dünyaya açıldık yani, buraya açılamıyorsak, buraya buraya açılamıyorsak kapatayım o zaman.
Onu onu biliyoruz abi.
benim biberlerimi de aldır.
Vallahi güzel olur aslında ama
Benim biberlerimi de çok zaman ihmal ettim beni.
Siparişi verelim, telefon açın.
İbrahim abi benim
Misafirlerime rezil etmeyin ben, aman ha.
sana kurban olurum ben be.
İbrahim abi benim biberleri de çok zaman vermedim bana biber.
Ne?
Acı biber.